وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Şimdi Allah senin Rabbin, şimdi Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor. Tabi onun şahsında hepimize bir hitaptır bu. Efendimizin bir özelliği var. Nedir özelliği? Özelliği şuydu ki herkesin Müslüman olmasını istiyor. Herkes iman ehli olsun. Herkes Allah'ını bilsin. Herkes Allah'a kulluk etsin. Böyle bir arzusu, sevgisi, muhabbeti var. Çok büyük bir arzusu var. Yani hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini bir gün bir çobana benzetti. Ben dedi sizinle benim örneğim bir çoban gibidir dedi. Çoban ne yapıyor? Çoban ateş yakmış. Tabi orada ısınacak, bir şeyler pişirip yiyecek diyelim. Tabi orada bu sefer ateşi gören böcek şeyler var. Pervaneler var. Ateş böcekleri var vesaire falan. Ateşi görünce atlıyorlar. Böyle Allah-u Teala'nın yarattığı mahlukat var. Böyle pervaneler var. Tabi o çoban ne yapıyor? Onlar ateşe atlamasın diye. Neticede insandır değil mi? Atlamasınlar diye onlar eliyle mesela kovuyor. Yanmasınlar orada diye. Şimdi Efendimiz diyor ki işte sizin örneğinizle benim örneğim o çobanın örneği gibidir. Siz ateşe atmak için, atılmak için yani haramları, günahları, inkarı, isyanı vesaire falan işleyip ateşe atılmak için böyle siz yoğun bir şekilde gayret ediyorsunuz. Ateşe doğru koşuyorsunuz. Ben de size engel olmak için etrafınızda adeta pervane gibi oluyorum. Elimle o itiyorum, tutuyorum, çekiyorum. Böyle belinizden tutuyorum. Yani ateşe düşmeyin diye. Fakat öyle oluyor ki bazınız elimden kayıp ateşe düşüyorsunuz diyor. Şimdi bu neyi gösteriyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bizler hakkında, ümmet hakkında, bütün insanlık onun ümmetidir. E, Müslümanlar davete icabet etmiş olan ümmetidir. Bir de davete icabet etmemiş, daveti bekleyen diğer insanlık, o da ümmetidir. İşte Efendimiz bütün insanlık kurtarsın, kurtulsun diye, iman ehli olsun, ibadet ehli olsun, Rabbini bilsin diye ne yapıyor? O böyle ateşin etrafında pervane gibi adeta dolaşmak suretiyle biz ateşe girmeyelim, biz günaha girmeyelim, biz harama girmeyelim diye böyle çabalıyor, gayret ediyor.